Ee Hamdi, seni baş göz etmenin zamanı geldi. Şöyle helal süt emmiş bir kız bulup...
Evet, durup dururken oğlanın başını derde mi salacağım?
Bana bak! Her evlenenin başı derde mi giriyormuş sanki?
Yok şey hanımcığım, yani onu demek istemedim. Hani erken diye mi?
Karısından korkuyor kılıbık. Bak şimdi bana. Hamdi oğlum, bana bir bira.
Lan Hamdi, bana da bir tane bira.
Ben sana gazoz açayım Cemal abi.
Sağ olasın yiğidim.
Börek çok güzeldi. İçine ne koydun kız?
Kavrulmuş soğanlı kıyma ile karabiber, afiyet olsun.
Ha, tevekkeli değil, pek hoşuma gitti kardeşim. Bundan sonra ben de böyle yapacağım.
Teşekkür ederim. Bu verdiğiniz mikroskop sayesinde kuşların hangi mikrobu aldıklarını ve ölüm nedenlerini öğrenmiş bulunuyorum.
Düşeş gel oğlum doğru. Aha gazozum geldi. Bana bak, gazozumu içerken oynamam.
Sen iç gazozunu. Bu tavlanın mektebi var, mektebi. Gördün mü Cemal ağa, ben bu tavlanın kitabını yazdım.
Ha, ben de planı yaptım.
Hadi oradan.
Hadi oğlum. Aha.
Planlarda pek eğlendik kardeşim.
Ha? Ecuktur gazoz molası, iki fırt daha çek.
Ne? Ne mi? Bundan sonra sana gazoz filan da yok. Utanmaz.
Hanım içim yanıyor. Evde dolapta soğuk gazoz var mı?
Sana gazoz yok demiştim. Zahmet oldu Kemal Bey.
Rica ederim.
Zahmet oldu sahibim, eyvallah.
Yürü, yürü.
Hadi, güle güle.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni baştan.
Aman aman oğlum, yolumuz az kaldı. Ay. Hay Allah, bozulmanın da zamanını buldun Düldül.
Tamir de edilemez ki. Kestirmeden evin yolunu bulmalı. Hadi Tanrı'ya emanet ol.
Ah, bu çiçekleri bana mı aldın? Nen var?
Yok bir şey, bugün çok yoruldum.
Ha. Hmm. Ne var? Ne oldu?
Yok bir şey. Korkulu bir rüya gördüm.